İyi bir tavsiye size yardımcı olabilir ama yanlış bir tavsiye sizin yanlış bir yolda yıllarınızı boşa harcamanıza neden olabilir. Bu bölümde oldukça kötü olmalarına rağmen sıklıkla tekrarlanan ve muhtemelen en az birini daha önce sıklıkla duyduğunuz beş tavsiyeden bahsedeceğim. Aynı zamanda bu tavsiyeler yerine uygulayabileceğiniz ve pişmanlıkla değil gurur ile dolu olan bir yaşam yaratmanızı sağlayacak tavsiyeleri paylaşacağım. Birinci kötü tavsiye, istediğiniz her şey olabilirsiniz tavsiyesi. Hayır, ne kadar isterseniz isteyin arkadaşlar, ne kadar çabalarsanız çabalayın, istediğiniz her şeyi olamazsınız. Gerçek şu ki siz birçok şeyde iyi değilsiniz ve asla olamayacaksınız. Tamam, insanların zayıflıklarını düzeltmek için tavsiyeler verilmesi normal ve insanların zayıflıklarını giderip güçlenmeleri, zayıflıkları tarafından potansiyellerinin çok altında bir yaşam sürmemeleri gerçekten önemli bir hedef. Ama bir insanın güçlü olduğu alanlarda uzmanlaşması kendisi için çok daha iyi olacaktır. Bazı alanlarda zayıf olduğunuzu ve ne kadar eğitim alırsanız alın o alanlarda iyi olmayacağınızı kabul etmeniz lazım. Siz muhtemelen beş sene yoğun eğitim alsanız bile N B A basketbolcusu olamayacaksınız. Ya da belki büyük bir şirketi yönetemeyeceksiniz. Kendinizi fantazi dünyasında kaybetmek yerine zamanınızı güçlü olduğunuz yanlarınıza uyan bir alan bulmaya ayırın ve bu alanlarda gelişmek için kullanın. Bu çok daha iyi olacaktır. Yanlış anlamayın, genç yaşlarınızda birçok şeyi deneyebilirsiniz ve denemeniz de iyi bir şey. Hayallerinizi kovalamanız da kötü bir şey değil. Ama açık fikirli, gerçekleri duygusallaşmadan görebilen biriyseniz zaman içinde istediğiniz her şey olamayacağınızı kendi kendinize öğreneceksiniz zaten. Ama aynı zamanda birkaç şeyde çok iyi olduğunuzu da keşfedeceksiniz. Ben Ikigai, yani Japonca'da yaşamak için bir sebep ya da her gün yataktan kalkmak için bir sebep kavramını destekliyorum. Başarınız, mutluluğunuz ve her gün sizi yataktan kaldıracak motivasyon dört alanın kesişiminde. Yapmayı sevdiğim şeyler, dünyanın ihtiyacı olan şeyler, bana para kazandıran şeyler, iyi yaptığım şeyler. Ikigai size istediğiniz her şeyi olabileceğinizi söylemiyor. Tam tersine dar bir alanda başarıyı, mutluluğu, motivasyonu ve parayı bulabileceğinizi söylüyor. Bu alan sizin ideal alanınız ya da en etkili olduğunuz alan. Oldukça popüler ama yine çok kötü ikinci tavsiye, bir plan yapın ve o plana sadık kalın tavsiyesi. Yüzeysel olarak baktığınızda bu tavsiye oldukça makul ve mantıklı görünüyor.
Ama biraz derine inerseniz bu tavsiyenin oldukça hatalı olduğunu görüyorsunuz. Çok büyük bir çaba ve titizlikle hazırlanmış planlara sahip olan genç insanlarla konuşuyorum. İşte şu alanda üniversite okuyacağım, sonra bu üniversiteyi okuduğum için şu işe gireceğim ve bilemedin on, yirmi yılda nihai hedefimdeki vaat edilmiş topraklara ulaşacağım. Bu insanlar hayata satranç hamleleri serisi olarak bakıyorlar maalesef. Satranç taşlarını bir kareden diğerine dikkatle kaydırıyorlar ve hayatı şahmat etmek istiyorlar. Ama bu bir hata. Çünkü hayat bir satranç oyunu değil. Hayat daha çok her zaman direksiyonda olmadığınız bir çarpışan arabalar oyununa benziyor. Hayatınızla ilgili yapabileceğiniz iki tercih çeşidi var. Tercihlerinizi araçsal sebeplere göre yapabilirsiniz ya da temel sebeplere göre. Araçsal sebepler detaylı yaşam planlarının yapı taşları ve tamamen kararların sizi nereye doğru yönlendireceğiyle ilgililer. Çok ilgimi çekmese bile belli bir alanda üniversiteye gideceğim çünkü böylece iyi bir işim olacak ya da ben mizacıma uygun olmasa bile şu işe gireceğim çünkü bu iş bir sonraki fırsatı elde etmemi sağlayacak gibi bir tercih araçsal bir tercih. Temel sebepler ise araçsal tercihlerin zıttı. Aslında temel sebeplere göre karar vermek planlamanın karşıtı. Bu bölümü beni nereye götüreceğini bilmesem bile okuyacağım çünkü bu ilginç bir bölüm ya da sonrasında beni nereye götüreceğini bilmesem bile bu işe gireceğim çünkü ilginç insanlarla çalışacağım, ilginç bir iş gibi kararlar temel sebeplere göre verilen kararlardır. Ben genç yaşlarımda araçsal sebeplere inanırdım ve onlara tapardım aslında. Büyük bir taktisyen ve uzman bir planlamacıydım. Ama çok geçmeden bazen oldukça acı sonuçlar sonucu şaşırtıcı bir şey keşfettim. Araçsal sebepler sıklıkla istenilen sonuçları vermiyordu. Hayatınız araçsal sebeplerle yapılan planlar için çok karmaşık, hiç beklenmeyen şekillerde değişken bir yer. Genç biriyseniz ve bana inanmıyorsanız kırklarında veya ellilerinde olan hayran olduğunuz birilerini bulun ve onlara bulundukları noktaya nasıl geldiklerini sorun. yüzde doksanı size uzun hikaye diye cevap verecektir. Uzun hikaye çünkü bu insanlar temel sebepleri baz alarak kararlar aldılar ve sonrasında ortaya çıkan belirsizliklerle o tercihlerin kendilerini götürdüğü yerde mücadele ettiler. Ama bu onların güçlükler konusunda motive, fırsatlar konusunda uyanık kalmalarını sağladı. Ve geldikleri noktaya ulaşmak için denemeler yapmalarına, yollarını değiştirebilmelerine izin verdi. Başarılı insanların bir noktadan büyük başarıya düz, dikkatle planlanmış ve planlandığı gibi ilerleyen bir çizgi şeklinde ilerlediklerini düşünüyoruz. Ama asıl yol zikzaklarla, bir sağa bir sola savrulmalarla, dolambaçlarla dolu. Ve hayat dolambaçlı bir yola girdiğinde dikkatiniz dağılırsa ya da modunuz düşerse başarılı olmanız zor. Hiç plan yapmayın demiyorum. Ama plan yapmaya daha az, bir şeyler yapmaya daha çok zaman ayırın.
Üçüncü kötü tavsiye, tutkunuzun peşinden gidin tavsiyesi. Berbat tavsiyeler listesinin tartışmasız bir şekilde taçsız kralı bu. Bu tavsiyeyi yastıklara işliyorlar, tişörtlere basıyorlar, Instagram'da paylaşıp mezuniyet törenlerinde kutsal sözler gibi fısıldıyorlar. Ama bu gerçekten berbat bir tavsiye. Peki neden berbat bir tavsiye? Birincisi, bu oldukça baskı yaratan bir şey. Bana peşinden gitmek istediğim tutkun ne diye sorduklarında donup kalırdım. Muhtemelen bir cevap vermem gerektiğini düşünürdüm ve böyle bir cevap bulamazdım. Bu soru insanı gerçekten ne olduğunun bir ifadesi olarak değil, gösterişli tepki vermeye zorluyor. İkincisi, tutkun olan şeyin peşinde git tavsiyesi kısa vadeli duygulara ağırlık verirken uzun vadeli çabaya çok az yer veriyor. Bu konuda bana güvenin. yirmi beş yıldır aynı mesleği yapıyorum. Bu senin tutkun mu diye sorduklarında cevabım bilmiyorum oluyor. Yaptığım iş gerçekten zor. Bazı günler bundan zevk alıyorum. Bazı günlerse kesinlikle yapasım gelmiyor. Ama bu benim işim. Üçüncüsü, tutkunuz sizi evrenin merkezine koyuyor ve bu her zaman hata. En başarılı, en etkili insanlar aynada kendilerine hayran hayran bakmakla vakit kaybetmezler. Acı gerçek şu ki sizin tutkunuz dünyanın umurunda değil. Belki sizin de umurunuzda olmamalı. Neyse ki kendinize sorabileceğiniz daha iyi sorular var. Örneğin kimse izlemiyorken ne yapıyorsunuz? Bahçenizde bitkilerle uğraşıp gübreler, tohumlar hakkında mı konuşuyorsunuz? Bitkilerle ilgili alışveriş yapmak için girdiğiniz dükkanlarda o dekoratif deniz kabuklarına büyük bir arzuyla mı bakıyorsunuz? Bu sorunun cevabı size bir ipucu verecek. İkinci soru ise hangi işkenceye katlanmaya gönüllüsünüz? Jerry Seinfeld büyük bir komedyen olmak için her gün tek kelime yazmak istemediği günlerde bile yazması gerektiğinin farkına vardı. Özellikle de tek kelime yazmak istemediği günlerde yazması gerektiğinin farkına vardı. Gerçek şu ki çaba insanın kendisini keşfetmesine yol açar. İnsanın kendisini keşfetmesi çabaya değil. Kendinize sorabileceğiniz son soru ise en büyük katkıyı nerede yapabileceğiniz sorusu. Bu soru sizi narsist kısır döngüden çıkarıp dünyaya açar. Katkı iklim değişimini durdurmak gibi devasa bir şey olmak zorunda değil. Eğer gücünüz varsa bunu da hedefleyebilirsiniz ama katkı iyi bir anne, iyi baba olmak olabilir, harika kahveler yapan bir kahve işletmek de olabilir. Yani özetlersek tutkunuzun peşinden gitmeyi unutun. Ne yaptığınızı gözlemleyin, tolerans gösterebileceğiniz bir işkence bulun ve dünyaya nasıl bir katkıda bulunabileceğinizi keşfedin. Dördüncü kötü tavsiye, her zaman pozitif olun. Bu oldukça iyi niyetli bir tavsiye ve önemli bir gerçekten yola çıkıyor. Ama bunu tam olarak uygulamanız sizi kötü yerlere çıkarabilir. Çünkü hayatta negatif duygularınızı davet etmeniz ve daha az pozitif olmanız gereken zamanlar olacak.
Bilimin gösterdiğine göre pozitif duygular önemliler. Hayatı yaşanmaya değer kılıyorlar. Örneğin iyimser olmanız sizi daha sağlıklı biri yapıyor. Neşe, minnettarlık ve umut gibi duygular esenliğinizi arttırıyorlar. Şüphesiz ki çoğu zaman pozitif olmak sizin yararınıza ve pozitif duygularınız negatif duygularınızdan daha fazla yer kaplamalı. Ama her zaman pozitif olmamalısınız. Eğer dişiniz çekilirken gülümsüyorsanız bu sizin aydınlandığınızı değil, uyuşturulduğunuzu gösterir. Sürekli olarak pozitif olmak yoga taytı giymiş inkardan başka bir şey değil. Çünkü negatif duygular size yol gösterirler. Dünyayı daha açık seçik hale getirirler ve size önemli dersler verirler. Hüsran mesela ileri doğru yürümek için alternatif yollar keşfetmenizi sağlar. Pişmanlık hatalarınızdan ders almanızı ve bir dahaki sefere daha doğru davranmanızı sağlar. Çok fazla negatif duyguyla dolmak istemezsiniz ama sürekli olarak da pozitif kalamazsınız. Sorun şu ki bazen doğal olarak negatif olduğumuzda bizde bir sorun olduğunu düşünmeye başlıyoruz. Ama bu sorun değil. Bazen negatif olmak insan olduğumuzu gösteriyor. Bir miktar negatif duyguya yer açmamız bugün daha kötü hissetmemize neden olsa da daha sonra daha fazla şey başarmamızı ve uzun vadede daha mutlu olmamızı sağlar. Beşinci kötü tavsiye, neyi bildiğiniz değil, kimi tanıdığınız önemli tavsiyesi. Ben bu tavsiyeden nefret ediyorum. İçinde yeterince doğru olan bir zehir bu. Dünyaya kocaman bir bağlantı kurma organizasyonu gibi bakmak sadece karanlık değil, aynı zamanda kötü bir strateji. Evet, bağlantılar önemli ama milyarder yatlarındaki partilere katılmak gibi takıntılarınız yoksa bağlantılar sandığınız kadar önemli değiller. Çünkü tüm fırsatları yöneten ve bu fırsatları Cadılar Bayramı'nda en iyi kostümü giyen çocuklara şeker dağıtır gibi dağıtan gizli bir grup insan yok. Neyi bildiğin değil, kimi tanıdığın önemli bir zehir içeren, kabiliyet geliştirme, tecrübe kazanma ve bir katkıda bulunma fırsatlarını tehlikeye atan bir tavsiye. Sağlam bağlantılar kurmanın en iyi yolu, yaptığınız işte çok iyi olmak ve güvenilir, bel bağlanabilir biri olarak nam salmanız. Ne bildiğiniz, bildiğiniz insanlar evrenini genişletebilir. Aynı zamanda bağlantılarınızı geliştirmeye devam etmenin en iyi yolu bonkör olmak, başka insanlarla gerçekten ilgilenmek ve eğer elinizden geliyorsa onlara yardım etmektir. Kimi tanıdığınız yan üründür, strateji değil. Gerçek strateji yaptığınız şeydir. Eğer harika işler çıkarıyorsanız, sözlerinizi tutuyorsanız ve insanlara iyi davranıyorsanız doğru insanlar yörüngenize girmenin bir yolunu bulurlar. Pokemon kartları gibi kartvizit toplamayı bırakın ve emeğinizi bir şeylerde çok iyi olmaya harcayın. Bunu yaptığınızda kimi tanıdığınız kısmı kendi kendine gerçekleşir.
Evet, az önce bahsettiğimiz tavsiyeler oldukça süslü, kulağa hoş gelen, doğru gelen ama ciddiye aldığınızda sizi darmadağın edebilecek tavsiyeler. Her şey olabileceğinize inanmak yerine ilgi alanınızın, yeteneklerinizin, talebin ve paranın kesiştiği dar alanda yer alan bir şey olmaya odaklanın. Bitmek bilmez planlar yapmak yerine araçsal değil, temel sebeplere dayanan kararlar vermeye başlayın. Tutkunuzun peşinden gitmeyin. Bunun yerine ne yaptığınızı, hangi işkenceye toleransınız olduğunu ve en büyük katkıyı hangi alanda yapabileceğinizi keşfedin. Çoğu zaman pozitif olun ama sürekli pozitif olmayın. Negatif duygularınızın da size bir şeyler öğretmesine izin verin. Ne bildiğinize odaklanın. Tanıdığınız insanlar evrenini genişletmenin en iyi yolu bu. Evet arkadaşlar, eğer bu yayını beğendiyseniz YouTube'a beğendiğinizi söylemeyi unutmayın. Eğer kanalımızı takip ederseniz bu tür yayınların daha fazla kişiye ulaşmasına da yardımcı olursunuz. Bir katıl alanımız var. Katıl alanımızda katıl üyelerine özel videolarımız da var, yayınlarımız da var. Onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Şimdiden teşekkürler. Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Ama kadın erkek ilişkileriyle ilgili sorularınız varsa ilk başta kadın erkek ilişkileriyle ilgili ilişki setine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu okuduktan sonra benimle konuşmanız gerekmeyebilir. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.